Turnuvanın eleme turları başlıyor değerli izleyiciler. Karşılaşmanın ilk düdüğüyle maç başladı. İki takıma da başarılar. Kısa paslarla atağa hazırlanıyorlar. Müthiş süratli bir oyuncu. Taç kazandılar. Uzun atış korner etkisi yaratabilir. Ortası ceza sahasına. Direkt kaleye. Oo, tam zamanında girdi araya ve atağı kestiler. Mücadeledeki ilk ciddi atak buydu. Maç tempolu başladı.
Uzak mesafelerden çok sert ve etkili vurabilen bir isim. Yine güzel vurdu aslında ancak isabet ettiremedi bu kez.
Tehlikeli geldiler. Az adamla yakalandı savunma. Çok süratli. Bu arada düdük faul için serbest vuruş kazandılar. Baraja son ayarı verdi kaleci ve düdük geldi. Kaleyi düşündü. Kıl payı kaçtı gol. Müthiş bir pozisyon. Adeta biz nefesimizi değil, nefesimiz bizleri tuttu.
Büyük şanssızlık.
Şimdi Riera. Topla ilerliyor. Wesley Sneijder. Topla buluşan Riera. Drogba. Deni. Topla buluşan Drogba. Sneijder. Hepten bir duvar ördüler. Şut savunmada kaldı.
Şimdi Riera. Şimdi Sneijder. Kaleye baktı. Korner etkisi yaratabilecek bir taç atışı gelebilir oradan. Aklındakini uygulayamadı ve kaptırdı topu. Karşı atak hızlı gelişiyor. Savunma yerleşemedi. Karşı atak şansı olabilir şimdi. Müthiş bir pas. Düdük var ve offside. Geçmedi. Harika bir pas, kaleye bakıyor. Gol pozisyonu. Top ağlarda gol! Evet, 1-0.
Bu gol uzun yıllar herkes tarafından hatırlanacak bir gol sevgili Hasan. Bunu söylemek yeterli. Başka yorum yapmaya gerek yok.
Yetenek şov izledik adeta. Savunma çaresiz, kaleci yetersiz, enfes bir gol attı. İlk golü kaydeden takım oldu mücadelede. Aradan bir pas düşüncesi.
Müthiş pas.
Şut pozisyonu. Vuruşu gol! Rakibe asıl darbe bu gol oldu. Zaten ezici bir üstünlükleri vardı sahada ve bu golle birlikte rakibin ümitlerini söndürdüler. Bir kontra atak, ileri atılan hızlı bir top ve ardından bu gol zaten kaçınılmazdı. Savunma hazırlıksız yakalandı. O da affetmedi. Ataklar sonuç verdi ve ikinci gol geldi. Fakat kaybetti topu. Sneijder ve Hamit. İsabetsiz pas rakipte kaldı. Witsel. Offside yok. Tehlikeli geldiler.
Evet, 30. dakikayı gösteriyor skor tabelası. Snyder. Ara pası. Lukovic. Uzaktan sert şut. Bir anlık hata pahalıya mal olabilirdi ama sonuç çıkmadı bu kez.
Şut gol getirmedi belki ama o bölgede pres yaparak topu kazanması ve yüzünün kaleye dönmesi zaten başlı başına alkışı hak eden bir hareket.
Şimdi ortaladı. Defans temizliyor ceza sahasını, atağa geçiştirdiler. Söktü aldı topu. Lukovic. Deni. Deni. Kanatları çok iyi kullanıyorlar. Hulk yaptı ortayı. Drogba. İki golün altında imzası var. Tek başına rakip savunmayı kırdı geçirdi adeta. Witsel. Şimdi atak çok hızlı bir şekilde el değiştirdi. Hummels. Riera. Bistrov. Yeniden taç atışı yapılacak. Orta kale önüne. Orta kafayla değil, kalecinin eldivenleriyle buluştu. Pas için boşluk arıyor. Pasın geçmesine izin vermiyor. Araya girdi ve aldı. Lukovic. İlk 45 dakika bu düdükle sona erdi. Evet, 2-0 ilk yarı skoru. İkinci 45 dakikada iki takım da bakalım neler yapacak. Nasıl bir futbol olacak sahada? Tüm bu soruların yanıtları TürkçeSpiker.com'un sunduğu mücadelede cevap bulacak.
Kanattan müthiş bir atak başlattı. Top kaybı karşı atağa dönüşebilir.
Savunma dönemedi.
Deni. Sabri. Tam ayağa enfes pas. Wesley Sneijder. Sneijder. Kaybetti topu. Korner. Defans atağı bozdu ve şimdi bir köşe vuruşu kullanılacak. Ortası ceza sahasına. Harika şut ama gol getirmedi.
Savunma yakın markajda çok etkili. Rahat bir vuruş yapmasına izin vermediler.
Denisov. Witsel. Etkili bir pas. Hulk vurdu kaleye. Sneijder ve Drogba. Çok hızlı çıkıyorlar. Orta alanı çabuk geçtiler. Klas bir müdahale orada ve tehlike geçti. Atak sonuçsuz. Denisov. Witsel. Etrafına bakıyor. Gol olabilitesi yüksek bir yerden frikik kullanılacak. Bruno Alves topla buluştu. Tam ayağa enfes pas. Drogba. Güzel düşündü. Sonuç çıkmadı.
Birebir mücadelede müthiş bir gücü var. Topu bir şekilde rakibinden söküp alıyor. Ve eğer açısı varsa direkt kaleyi düşünüyor. O bölgelerden vurmayı sever zaten ama bu kez olmadı. Yine de bu mücadeleci hareketleri alkışı aldı.
Uzun bir top ileriye doğru.
Hamit topla ilerliyor. Araya girdi ve kazandı topu. Uzun bir pas. Pas istemişti, şimdi aldı. Koşarken ayaklarını görebilmek imkansız. Çimler resmen ağladı. Gol! Hayır kaleci! Son anda topu çeldi. Nefis bir kurtarış izledik. Kaleci çıktı, bir yumruk ve uzaklaştırdı tehlikeyi.
Çok hızlı çıktılar ve güzel bir kontra atak başlattılar ama sonuç çıkmadı yani.
Şimdi Drogba. Ama kaptılar topu. Kademe yerleşemedi. Atak tehlikeli olabilir. Huboçan pasın geçmesine izin vermedi. Lombard. Şirokov. Organizasyon başarılı. Attı şutu. Hamit. Karşı atak şansı. 75 dakikalık zaman geride kaldı değerli izleyiciler. Mücadelede son bölümlere girildi. Pası durdurdu. Şimdi karşı atak şansı. Hızlı çıkıyorlar. Kontra atak şansı olabilir. Etkili bir pas. Bir vuruş. Kenarda yardımcının bayrağı havada, offside. Şimdi Kerzakov. Şimdi Hulk'u gördü.
Müthiş pas.
Şut pozisyonunda kaleye doğru gidiyor. Attı şutu ve gol! Gol, gol, gol! Bu gol farkı 3 yaptı. Rakipleri karşısında ezici bir üstünlükleri var.
Tek başına harikalar yaratıyor.
Tek kale maç oluyor desek yanlış olmaz sanırım.
Müthiş bir oyuncu.
Kaleciyle birebir pozisyonda affetmedi. Tek başına şiir yazdı adeta. Skor 3-0. Savunmanın arasına pas düşündü. Gol pozisyonunda. Çerçeveyi gördü şimdi.
Bistrov. Araya bir pas tehlike yaratır. Çaktı şutu kaleye. Şutun gittiği yerde kaleci var ve gole izin vermiyor file bekçisi.
Mesafe çok uzaktı. Nereden aklına geldi bu şut? İlginç.
Evet, son 5 dakikaya hızlı girdik. Son anlarda iki takım da ateşlendi adeta. Enfes bir pas. Attı şutu. Son anda bir müdahale geldi ve ataktan sonuç çıkmıyor. Witsel. Çok süratli bir oyuncu. Orada bir müdahale ve savunma nefes aldı. Şimdi Kerzakov. Topla buluşan Drogba. Rastgele bir vuruş ve uzaklaştırdılar topu. Düdük geldi ve maç bitti. Hakem son kez çaldı düdüğünü ve 90 dakikaya son noktayı koyuyor. Canlı yayınımızı noktalamadan önce özellikle Ali Kerim Öner hocamıza teşekkür ederiz. Bir de unutmadan Türkçe